Birlikte Minecraft ama blok oynuyoruz. Ve az önce öldüm. Zehirli örümceklere. Ve önümü göremiyorum. Bir şey falan var mı basacak? Buradan gideyim. Heh. Bir şey gördüm. Bu. Heh. Tamam. Arkadaşlar. Örümcekler gitmiş. Şimdi yeni bir tane açalım. Uzaktan açalım bakalım ne çıkacak. Ay. Ay. Evet. Lav çıktı. Çok şanssızım bugün. Ama bunlar patlamıyor. Evet. Şöyle bir şey yapalım da belki yan tarafa geçeriz. Ya bir güzel bir eşya çıksın ya. Hı hı. Aha. Dur. Hadi. İşte bu. Ne çıktı? Elmas çıktı. Arkadaşlar bir tane köylü falan çıkarsa yaptırırız ona bir şeyler. Zümrüt de var. Çok iyi. Bir dakika. İşte bu ya. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı bir elmas aldık. Atlayalım, biraz canımız gidecek ama olsun. Ne çıkıyor? Güzel, güzel, güzel. Çok güzel. Şimdi bir tane elmas miğfer yapalım. Aa, iki tane yapmış. Ve arkadaşlar son 7 tane kaldı. Hadi bunu yapalım. Elmaslarımız 3 tane kaldı ama olsun. Yine de elmas set yaptık.
Yok. Ha. Tamam. İki tane fazladan, üç tane falan fazladan bir şeyler almışım. <gasps> Ne oluyor? Aa. İnşallah su çıkar. Ay. Kardeş. Seninle uğraşacak zamanım yok benim. Uzaklaşın benden. Sen ya uzaklaş uzaklaş. Ne istiyorsunuz? Ne oldu lan? He? Ne oldu? Gelemiyor mu? Bay bay. Öt öt öt. Sen de artık öl kardeşim yani. Ha? İşte bu ya. Ha! Hayır. Hayır. Ben bir salağım ya. Bir yarım saat yine bir butonu bulmaya çalışacağız. Bu mu? Burada bir yerde bir şeyler var. Hadi bakalım. Bu mu? Ne ya? Nerede? Bulacağım lan onu. Aha gördüm. Bir tane de şu kırmızılıdan açalım arkadaşlar. Ama şey gelmedi. Neyse. Atılacak şey gelmedi de başka bir şey atarız biz ona. Ne var içinde? He, öyle şey. Bunu atmak istemiyorum ben. Zırhlarımız da gitti ya. Aha. Geldi mi? İlla ki şöyle yapacağız. Sonra bunu böyle açacağız. Buradan da işte bu. Bir daha çıktı. Bir daha, bir daha, bir daha. İşte bu ya. İşte bu arkadaşlar. Şansımı görüyor musunuz? Çünkü bugün şanslı günümdeyim. Bugün şanslı günümdeyim. Birazcık da şanssız günümdeyim ama olsun. Ne geldi? Bugün evet şanssız günümdeyim.
Açalım bunu. Kötü bir şey çıkmasın. İşte bu ya. Uuu. Wii, wii. Tavşan zıplaması çıktı. Güzel bir şey çıksın. <gasps> Ne çıkıyor? Ay. Ay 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 ay. Heh. Bu sefer çok hızlı buldum. Ha, burada da bazı elmaslar varmış. Bir tane de yeşillerden açalım. Hiç açmadık. Açmaz olaydık. Gelin hadi gel. Gel, ne oldu, akıldım. Lan var ya, seni öldüreceğim. Üstündekileri alacağım da hiç uğraşasım yok. Gel gel hadi. Gel gel gümüne gel. Ne oldu lan? Şunu ben bir kırayım arkadaşlar. Ondan sonra içindeki şeylere şöyle bakalım. Hayır. Ya bu kadar bir şanssızlık olur arkadaşlar yani. Maksimum bu kadar şanssızlık olabilir. Sözümden vazgeçiyorum. Ancak bu kadar fazla şanslılık olabilir. Güzel bir şey çıksın. Aha. Zehirli oklar la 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 la. Terazi lastik jimnastik. Birini vursam var ya. Şöyle buna duruyor. Gel buraya. Hiçbir şey olmaz. Abi ne gerek var? Arkadaşlar yay ork falan geliyor bana. Güzel güzel. Bu hiç güzel değil ama. Komik mi yaptın arkadaş? Yanıyorum. Birazcık. Uuu. Bunları arkadaşlar biz haritadan düşürebilirsek. Üf, ne yaptık biz ya? Çüş. Allah Ekber.
Evet. Açalım bunu. Selamun aleyküm. Heh. Abicim. Geldiğin için teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol yani. Arkadaşlar 2 dakika ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar devam ediyorum da ben acıktım yani. Oyunda acıktım. Da hiçbir şey yemiyorum ya. İnşallah güzel. Şöyle batış denemesi yapacağım. Yok. Bazen böyle bazı videolarda olur ya. Atarsın şey oluyor. Onu denedim de. Olmuyormuş. Babaanne.
Hı.
Bir şey daha gördün mü? Bu sefer o sivrisinek değildi.
Hı, ne?
O sivri, az önce gördüğüm sivrisineğin boyutundaydı da o sivrisinek değildi, netti.
Ne olabilir oğlum? Başın ne olabilir ya?
Değildi. Sivri dışında ne olursa olabilir ama o
Sivri, emmeti, böcek işte sinek. Ne olacak başka?
sinek değildi, altı bacağı vardı.
Olabilir.
Altı bacaklı sinek mi olur olur. Bu sefer çok korkmadım oradaki gibi.
Neye korkuyorsun sen? Bunda ne ki?
Yine sivrisinektir diye korkmadım da yok değil o. Sivrisinek bambaşka, o bambaşka. Boş çıktı. Ne? Ne oldu? Hocam. Ne? Aa, işte bu yemek falan bir şeyler geldi. Aa, at geldi. At oğlum at. At oğlum at.
Konuşmaya bilmem nelerle canımı sıkma benim. Kur'an-ı Kerim'e bastım ben. Yuvam düzelsin diye geldim buraya.
Git. Ben seni istemiyorum. Ben atla falan uğraşmak istemiyorum. Ben yemek yiyeceğim.
Yam yam yam. Yedik yemeğimizi de. Açtığım gibi çekiliyorum. Aha. Var. Hop. Geri çekil. Arkadaşlar ben şanslı bloğu açtığım <gasps> şans bloğunu açtığım zaman geri çekiliyorum. Niye diye sorarsanız eğer. Arkadaşlar niye diye sorarsanız eğer. Çünkü oradan her an TNT gibi bir şey düşebilir ya da kafama bir şeyler düşebilir. TNT düşebilir.
Sen o gün gece kaçta geldin eve? Saat 4'te geldi. Zeki günlere bölmeyin. Günlere bölerseniz aklını anlatamayız. Muzaffer'e ki sen bu konuyla ilgili ne biliyorsun? Bunları sana
Abi bulamıyorum düğmeyi.
anlat. O yüzden ben her şeyi biliyorum.
Bunu Selim Savran anlattı. Bu konuyu Selim Savran anlattı. Gazino konunu. Gazinoda bir tane kulübü bir bayan var. Hemen numarasını bunu bana Selim anlattı. Selim'in kendisi bunu Sadiye'yi tek götürmüş gazinoya.
Bir dakika.
Gazino çalıştığı yere.
Arkadaşlar ben bugünkü videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Tekrarki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Çünkü buradan çıkamıyorum.
Pavyona götürdü yani. Gazino derken pavyona.